Herkese yeniden merhaba. Bu videoda sınıflandırmaya devam ediyoruz ve konumuz mantarlar alemi ya da diğer ismiyle fungi alemi. Burada önemli çünkü mantarların kendilerine özel özellikleri var, bitkilere benzeyen özellikleri var, hayvanlara benzeyen özellikleri var. Bu bakımda mantar özellikleri şeklinde sınavda gelebiliyor. Bu yüzden de önemlidir. Şimdi çok fazla sorulan bir soru var. İşte hocam mantarlar hayvan mıdır, bitki midir? İkisi de değil. Mantarlar mantardır. Yani farklı bir canlı grubudur. Bitki de değildir, hayvan da değildir ama tabii ki onlarla ortak olan özellikleri de vardır. Şimdi burada konumuzu da bitkilere benzeyen özellikleri, hayvanlara benzeyen özellikleri ve kendilerine has özellikleri başlıkları altında inceleyeceğiz. Bunun için bir boş sayfa üzerinde anlatacağım. Şimdi mantarların özelliklerinden bir tanesi tek hücreli ya da çok hücrelidir. Yani bazı mantarlar tek hücreliyken bazı mantarlar çok hücrelidir. Tek hücreli mantarlara maya mantarı adını veririz. Bu evimizde gıdada kullandığımız işte mantarlar, yaş mayalar falan, kuru mayalar, bunlar maya mantarı oluyor. Çok hücreliler ise küf mantarı ve mantar deyince asıl bildiğiniz şapkalı mantarlar olacak. Şimdi bunlardan bir de bazıları mikroskopik, bazıları makroskopik. Mikroskopik olanlar maya mantarı ve küf mantarı. Yani bunları mikroskopla görüyoruz. Küf mantarlarını gözle görebiliriz ama çok çoğalmaları gerekiyor. Aşırı çoğaldıkları zaman. Yani bir limon diyelim ki küflendi. İşte oradaki o küf aslında küf mantarıdır. Ama ben onu nasıl görüyorum? Çok fazla çoğaldığı için görüyorum. Normalde üzerinde bir iki tane olsa o zaman o gene küflü olacak ama çok fazla olmadığı için ben onu göremeyeceğim. Yani o yüzden bazen işte peynir küflendiğinde falan sadece orayı alıp atmak yeterli değil. Tamamını atmamız gerekiyor. Özellikle peynir sulu bir peynirse, kuru bir peynir değilse siz sadece küflenmiş yere atsanız da onun içinde hala küf var aslında. Çünkü özellikle suyla her yere dağılım gösterebildikleri için küflenmiş gıdaların, yani küf mantarının üreme yapmasıyla oluşan bu gıdaların hiçbir şekilde tüketilmemesi gerekiyor. Ancak bir de küf mantarının şöyle bir iyiliği var ki küf mantarlarının kendi içinde çeşitleri var. Bu küf mantarlarından bir tanesi özel bir peynir üzerinde çoğalım yapabiliyor ve penisilin adını verdiğimiz bir madde üretiyor. Bu penisilin üreten mantara da zaten penisilium adı veriliyor. Bu penisilin bir antibiyotik, yani bakterilerin üremesini engelleyen bir kimyasal madde. Dolayısıyla da penisilium mantarı ilaç sanayisinde kullanılan, yani tamamen tıbbi işlemlerde kullanılan bir mantar çeşidi. Ancak bunu tutup da bütün küf mantarları için bu şekildedir. Ya da her küflenen peynir penisilindir gibi mantıkla yaklaşılmaması gerekiyor. Çünkü bir sürü küf mantarı var. Her biri bu şekilde etki etmiyor. Şapkalı mantarlara geldiğimizde ise şapkalı mantarlar gözle görebiliyoruz.
Büyükler yani. Gözle görülen bir yapıya sahipler ama içlerinde çok zehirli olanları var. Çok zehirli olanları yenildiği takdirde anında etki ederek kişinin ölümüyle sonuçlanabiliyor. Bazen bir mantar zehirlenmesi daha doktora ulaşamadan kişi ölebiliyor. O yüzden çok zehirli mantarlar var. Bu yüzden bulduğumuz mantarları asla alıp toplamamamız ve yemememiz gerekiyor. Sadece satılan bu kültür mantarları tercih edilmeli. Kendimiz dışarıdan mantar toplamamamız gerekiyor. Şapkalı mantarlardan zehirli olmayanları da bu durumda ne? Gıda sanayisi için çok faydalı. Çünkü et yemeyen kişiler için çok önemli bir besin kaynağı. Vegan kişiler için mantar yiyebiliyorlar. Bu canlı aynı bir et gibi çok sağlam proteinlere ve çok sağlam diğer organik maddelere sahip olabiliyor. Bu yüzden de çok değerli bir besin kaynağıdır. Şimdi mantarların bazı özellikleri bitkilere, bazı özellikleri hayvanlara, bazı özellikleri ise kendilerine özgü. Şimdi bitkilere benzeyen özellikleri. Bir kere mantarlar aynı bitkiler gibi aktif hareket etmezler. Aktif hareket göstermiyorlar. Bunun dışında aynı bitkiler gibi hücre çeperine sahipler. Yazamadım. Yani hücre çeperine sahip olması onun bitkiye benzeyen bir özelliği. Ancak bu hücre çeperinin yapısında ne var? Kitin var. Yapısında kitin bulunması ise hayvanlara benzeyen özellikleri. Şimdi buradaki şu cümle bizim için önemli. Hücre çeperinin yapısında kitin bulunması ise kendilerine özel bir özellik. Bakın hücre çeperi var, bitkiye benziyor. Kitine sahip, hayvana benziyor ama iki cümleyi birleştiriyorum. Hücre çeperinin kitin yapılı olması ise kendilerine özel. Daha önce üniversite sınavında da soru olarak gelmişti. Bir canlının, bir ökaryot canlının hücre çeperine bakarak o canlının alemini tespit edebiliriz. Çünkü eğer selülozsa bitkidir, hücre çeperi yoksa hayvandır, kitinse de mantardır. Bu yüzden kitinin hücre çeperinde bulunması sadece mantarlarda gördüğümüz bir özellik. Bir diğer özellik ise beslenmeleri. Beslenmeleri heterotroftur. Yani bitki gibi kendi besinini kendisi üretemiyor. Bunlar besini dışarıdan hazır alıyor. Dışarıdan hazır alma yöntemi ise parazitlik ya da saprofitlik şeklindedir ve bu şekilde besinlerini dışarıdan hazır alarak besleniyor. Depo besin olarak da glikojen depoluyorlar. Yani dışarıdan aldığı glikozların fazlasını glikojen şeklinde depolayan bir canlıdır ve bu yönüyle de hayvanlara benzemiş oldu. Şimdi gelelim üremelerine. Üremeleri hem tomurcuklanma hem de sporla üreme şeklinde gerçekleşecek. Tomurcuklanma ile üremeyi maya mantarlarında özellikle çok görüyoruz. Sporla üreme ise şapkalı mantarlar ve küf mantarlarında çok yaygın görülen bir üreme şeklidir. Bunların kendilerine özel bir yapısı daha var ki önemlidir. Hif ve miselyumdan oluşurlar. Şimdi bu hif ve miselyumdan oluşmayı biz maya mantarlarında görmüyoruz. Maya mantarlarını hiçbir şekilde görmüyoruz. Çünkü maya mantarları tek hücreli oldukları için bir hif oluşturmaları mümkün değil. Hif dediğimiz şey ipliksi yapılar diyebiliriz aslında. İplik iplik bir vücut yapısına sahip. Bunu sadece şapkalı mantarlarda ve küf mantarlarında görebiliyoruz. Mantarların bitkilere benzeyen bir diğer özelliğine gelecek olursak sentrozomlarının olmayışı. Çünkü bitkilerin hücrelerinde de sentrozom yoktur. Mantarların hücrelerinde de gene aynı şekilde sentrozom organeli bulunmuyor. Sentrozom bulunmaması bölünemedikleri anlamına kesinlikle gelmez. Bölünebilirler ama bunun için bir organel yok. Bir protein sayesinde bunu gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi gelelim mantarların diğer bir özelliklerine, yani mantarlarla ilgili diğer bilgilere. Mantarlar bitkilerle beraber yaşayabilen canlılar. on ikinci sınıf konusu olan bitki ünitesinde burada tekrar bahsediliyor ama burada da kısaca bilmemiz gerekiyor. Mikoriza adını verdiğimiz bir birliktelik var. Mikoriza bir mantar ile bir bitkinin beraberce yaşamasıyla oluşmuş olan birlikteliğe verdiğimiz isim. Burada bitki de mantar da bu birliktelikten mutluluk duyuyor. Çünkü mantar bitkinin köküne yerleşiyor ve bir sürü miselyum oluşturuyor. Bu miselyumları mantarın kökü gibi düşünebilirsiniz. Miselyumlar sayesinde topraktan su ve mineral çekiyor. Bitki de mantar sayesinde onun çekmiş olduğu su ve minerali alıyor. Böylelikle bitki mutlu çünkü fazladan su ve mineral aldı. Mantar da bunun karşılığında bitkiden besin alıyor. E mantar da mutlu, havadan ona da besin geldi. İki taraf da bu birliktelikten mutlu oluyor ve bu birlikteliğe mikoriza adını veriyoruz. Bunun dışında mantarlar fermentasyon sektöründe kullanılıyorlar. Mantarlarda hem laktik asit fermentasyonu hem etil alkol fermentasyonu görülür. Etil alkol fermentasyonunun görüldüğünü genellikle biliyorsunuz ama laktik asit fermentasyonunda yanılıyorsunuz. Mantarlar peynir üretiminde kullanılabilen canlılardır. Şimdi soru derse ki mantarlar sütten yoğurt yapımında kullanılır derse bu yanlış. Çünkü mantar kullanılarak sütten yoğurt yapılamıyor ama mantar kullanılarak sütten peynir yapılabiliyor. O yüzden peynir yapımında kullanılan mantarlar laktik asit fermentasyonu yaparak bu olayın gerçekleşmesini sağlıyorlar. Etil alkol fermentasyonunda ise özellikle alkolik fermentasyon olacak bu.
Ve burada alkol üretiminde özellikle görev yapıyorlar ve özellikle de bunun en güzel örneği bira üretimi. Bira mayası dediğimiz bir maya türü kullanılarak maltoz dediğimiz şeker mayalandırılıyor ve bu şekilde bira adını verdiğimiz içki ortaya çıkmış oluyor. Bunun dışında mantarlar insanlar da dahil olmak üzere birçok canlıda hastalıklara yol açabiliyorlar. Özellikle deri üzerinde çoğalım göstererek deride hastalıklara yol açıyorlar. Mesela saç derisinde çoğalmaları saç kıran dediğimiz bir hastalık oluyor. Ya da işte elde, ayakta e, bulunabiliyor. Bu zamanda da diğer işte deri enfeksiyonları oluşturuyorlar. Aynı zamanda mantarlar sporla üreme yaptıkları için mantarların sporları havaya yayılarak insanların solumasıyla alerjik reaksiyonlara da yol açabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle mantarlar alemini tamamlamış olduk. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki alem olan bitkiler aleminde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.